Evet Süslü abi, Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Nereden geldiniz e, hacca?
Ee, Ankara'dan geldik. Uzman, uzman turizmle geldik.
Neresinden? Hoş geldiniz. Memnun kaldınız inşallah.
Allah razı olsun. Memnun kaldık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İyiydiler.
Ee, pekala e, şey mi, şeytan taşlamaya bugün e, gideceksiniz. Dün gittiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz orayı?
Ee, vallahi şeytan yeri e, bir apartman yapmışlar şeytana. E, rahat yeri rahattır.
Evet.
E, bir şeytan burada gider mi? Gitmez haliyle.
Gitmez.
Şeytan yeri bir dağ olacak ki taş atacaklar. Yoksa yeri rahat. Bir daha seri yerdedir. Klimalar da çalışıyor.
Evet.
E şeytan burada gidemez.
Gidemez. O zaman bizim o tarafa doğru da gelemez mi diyor.
Gelemez. Rahat yeri rahattır. Hiç gelebilir mi?
Bir de bir de duydum ki sen çocukların yerine de atmışsın herhalde şeytana taşı. Nasıl attın?
Nasıl?
Çocukların yerine de şeytana taş atmışsın.
Ha ben çocuklar yerine de dedim inşallah kalplerini ıslah etsin dedim. O şeytana taş
Ama sen de güzelmişsin ha.
Ben mi?
Güzelsin ama bakımsızsın. Valla boya moya sürsen üzerine güzellenirsin.
Yok, kızımı istemiyor. Ben, bu, biz öyle sevmeyiz. Şeytanesi sakın.
Aa.
Makyaj yaptın mı kaçırmaya kalk. Şimdiden kaçırmaya kalkıyorsun yine falan. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ay. Ay.
Ablacığım.
Günah mı?
Süs, süs, süslenmeye gerek yok. Zaten dudakları zaten Allah'tan kırmızı.
<laughs> Çok kırmızı baksana dudakların gerçekten.
Evet, e, Allah tarafından o.
Evet.
Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak şey süreyim.
Ama kaşlarını alsan, gözleri hem boya.
Kaşlarımı aldı ya Özlem abla.
Ha.
Kaşlarım alındı sen baksana, kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıyıklarım alındı.
Aa. Aa.
Sen fark etmiyor, gözlerin mi görmüyor?
Yo, gözümde gözlük var ya, belki ondan görmüyordum.
Çıkart bakayım.
Aa, gerçekten alın. <laughs> Allah seni gerçekten alınmış kız. <laughs> Gözlükler vardı ondan görmürüm ben.
Ha.
Selamünaleyküm Fehmi abi, ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam abi. Abi TEDAŞ'ın sayaç okuma bedeli çok fazla geliyor. Ben de hocama okutturuyorum sayacı. Böyle daha hesaplı.
Allah kabul etsin abi.
Sağ ol abi. Sizin.
Kolay gelsin.
Sağ ol Allah.
Usul la usul. Arabaya kravat olacaklar şimdi. <laughs> Usul git donmuşlar. Şurada bir sıfır çiz diyor. Kapa şunu la.
Paralı her şey. Dayvono, dayvono, dayvono. Poşet parası nasıl satıyorlar? Şeyde gördüm. Burada gördüm. Yaşıma gelip de burada gideceğini bilmiyordum vallahi. Poşet parası yok değil mi? Yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ülkenin geldiği son durum bu. Ee, gerçekten bize başka bir söz kalmadı. Etinden korkanın kemiğini seveyim. Ya herro ya merro.
Abi bir de post makinesi yollarsan. Eyvallah abi, iyi akşamlar.
Bir tane telefonu verir misin ya? Benim paketim bitti.
Vereyim.
WhatsApp'a gir, sohbetleri temizleyin değil, arşiv asla değil, tüm sohbetleri silin, iCloud'u kapat, Instagram'a gir, son arananları sil, D M kutunu temizle, hala çıkanların varsa üstüne basılı tut, gizle de, çift faktörlü kimlik doğrulamayı aç, etiketlendiğim ve kaydedilen fotoğrafları kaldır, ne vardı başka, beğenileri geri al, Yonca, MySpace, Zuka, Siber Alem ve Facebook'u kaldır, Snapchat ismini değiştir, iMessage'da market ve tanıtım mesajlarını bırak, ekran ışığını kıs, rahatsız etme modundan çık, Aylin'in ismini Serkan yap, fotoğraflara gir, son silinenleri sil, Son silinenlerin sildiğine de emin ol. Tamam, bu kadar.
Al yavrum.
Neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem.
Merhaba Yılmaz Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Yılmaz Kardeş, kırk altı yaşındayım, Zonguldaklıyım, apartman görevlisiyim, yirmi dört yıldır bu işi yapıyorum. Boş vakitlerimde hobi olarak el işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda.
Sadece gömlek, yelek, ceket, mont sayılmıyor. Sadece gömlekler, herkes abdestte kalacak. Herkes abdest. Ben tutarım, ver bana, ver. Arkada var mı? Arkada var, arkada. İki, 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 iki. İki tane var.
Sen bana bir adım at, ben sana freni patlamış kamyon gibi gelmesem namerdim cici kız.
Ne oldu? Balon oldu. Evet.
Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşerim. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Almanya'yı böyle tehdit edebilir mi Trump?
Gider, her tarafı diyor da kimse sikine takmıyor. Hiç kimse.
Peki Almanya'nın ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki az olsa
Almanya, Almanya'nın ekonomisi yok ki zaten.
Nasıl yok?
Ne, hiçbir şey yok. Para yok.
Almanya'nın yok mu?
Yok, çöpler yığılı, kimse toplamıyor, parası yok.
Gariban ülke diyor.
Ne gariban ülke.
Adamın ona yakın araba fabrikası var, sanayisi var.
Hiçbir, e, Türk'ün hepsi. Oradaki Türklerin.
Hangisi Türk'ün? B M W kimin?
Kimin? Türk'ün.
Mercedes?
Türk'ün eline geçti hepsi.
Opel? Hepsi bizim mi?
Hepsi Türk'ün.
Yani dünyayı fethedeceğiz.
Tabii.
Hadi inşallah.
Tabii, tabii. Ben de Mercedes işçisiyim.
Ha, işçi olunca orayı almış mı oluyorsun?
Hayır, sahipleri Türk. Mercedes, B M W hepsi Türk.
Kuşatmışız her yeri.
He, zaten Amerika'nın yarısı Türk.
Orası da.
Müslüman. Tabii Müslüman. Amerika niye götünden korkuyor ki? Oradaki Müslüman ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa ne, yap, ne yapar Amerika'ya? Yok gider. Amerika'nın ya, yarıdan çoğu fazlası Türk.
Bunu dizayn eden mühendisin işini edeyim ben. Elim yandı ya. Bir çaydanlığı ateşe koydum. Sapını tutamıyorsun. Bu sap niye var? Elin yanmasın diye var değil mi?
Evet, haklısın.
Bunu niye kaplama yapmamışlar böyle likayla falan? Markayı söylemeyelim de. Boş ver. Türk, Türk, Türk. Yani sonuçta yabancı marka değil. Ayıp olur. Ama dikkat etsinler yani. Kaşık üretiyorlar, kaşık içinde kayboluyor.
<laughs> Bardak değil.
Ya bunlar bardağın boyunu ölçmeden mi kaşığı seri üretime veriyor?
Hayır canım. Bardağı boyutu için o. O çay bardağı mı?
O zaman bu, bu tip bardaklar içinde küçük böyle kaşık üretsinler.
Hayır. Onlar için bir tık daha tatlı kaşığı var. Onu
Hayır, ben öyle büyük tat, böyle istemiyorum. Şöyle küçük istiyorum ama boyu uzun olacak. Niye bundan karıştırayım kocaman kaşıkla?
Peki.
Haklıyım ama ya. Kaşığı alırken elim yanıyor. Bu
I'ma go get it tonight.